Allah güç veriyor bize. Tesir veriyor kelamımıza. Çünkü neden? Hak yoldayız elhamdülillah. Haklı güçlüdür elhamdülillah. Tek kişi de kalsak hak sevad-ı azamdır. En büyük cemaat bir kişi de olsa haktan yana olandadır yani. Onun için biz doğru yoldayız. Biz e, ecdadımız doğru adamlardı. Ecdadımız bozuk adam olsaydı biz onlara uymamakla mükelleftik. Ama ecdadımız doğru adamlar olduğu için biz burada atalarımızın da yolunda gitmemiz bize emrediliyor. Çünkü neden? Salih kimselerse ecdadınız onlara tabi olun buyuruyor. Salih kimselerse. E işte ortada Osmanlısı, Selçuklusu, Alparslan'dan daha da gerisi var. bin iki yüz sene Türklerin İslam'ı kabullenmeleri, yani bin iki yüz elli sene, bin üç yüz seneye kadar gidiyor yani. Ama tabii devletleşmeleri Selçuklu'dan, Büyük Selçuklu'dan itibaren e, bin senedir hakikaten bayraktarlık yapmışlar, sancaktarlık yapmışlar ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e çok hürmet etmişler. Çok tazim etmişler. Kur'an'a zaten Osman Gazi Hazretleri'ne Osmanlı Devleti'nin verilmesi, Kur'an'ın karşısında yatmaması meselesi Ruhul Beyan tefsirinde de geçiyor. Bu hikaye değil yani. Hep Kur'an'a tazim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tazim, Ehli Beyt'e hürmet ve bu sayede bak dünyanın en büyük imparatorluklarını kurdular. Dünyaya adalet dağıttılar. Geldiğimiz noktada onların ardından dünya perişan oldu, helak oldu. elli küsur İslam devleti, Müslüman halk diyelim. İslam devleti pek yok da halkı Müslüman olan ülkeler var. E bunların rezilliği, durumu görüyorsunuz. İç savaşlar, dış savaşlar. Çünkü ecdadımız Ehl-i sünnete tazim ettikleri için, değer verdikleri için Allah mülklerini daim etti. Sultanlarını aziz etti. Şimdi nerede? İzzet nerede? İzzet, itibar, şeref nerede? İslam'da. Ama insanlar nerede arıyor? Mossad'a üye olmakta, C I A bilmem ne olmakta, Yahudi ile anlaşmakta. İşi bozulan Yahudi ile anlaşmaya başlıyor. Çünkü neden? Allah'ın kapısını bırakanı Allah Yahudinin kapısında dolandırır. Bir izzeti, şerefi Allah ve Resulüne itaatte aramalıydık. Arayanlar buldular.